Sizce teknolojik inovasyonlar güvenlik açıklarını nasıl tetikler?
Açıkçası buna şöyle cevap vermek istiyorum. Ben uzun süredir çeşitli programlarda startuplara mentorluk da veriyorum. Bu startuplarda pek çok yeni uygulama da görüyorum. Bu yeni uygulamaları inceliyorum ya da bunların yol haritalarını oluşturuyoruz. İşte stratejik açıdan yaklaşıyoruz. Fakat güvenlik açısından eksikleri görüyoruz. Geliştirilmesi gereken noktaları görüyoruz. Dolayısıyla inovasyon, evet, çok güzel, çok heyecan verici projeler ortaya çıkıyor. Fakat güvenlik noktasında her zaman için geliştirilecek noktaları bulabiliyoruz. Dolayısıyla inovasyonu artık yapay zeka çağında, bilgi çağında yaparken güvenli olarak yapmak, güvenliğe daha fazla yüklenmek çok daha ön plana çıkıyor.